Merhabalar herkese. Ben biraz video dışında da kupa kastım. Bugün de biraz kupa kasalım. Biraz daha yükselelim. Sezonun bitmesine artık 8 gün kaldı. Yani yaklaşık bir haftaya yakın var. Evet, Barzo destemizi aldım. Barzo destemizde rakipleri şaşırtmaya çalışacağız. Yani destenin ortalaması gerçekten yüksek arkadaşlar. Onun için genelde son dakikaya kadar saldırmamayı tercih ediyorum ben. Son dakikaya kadar olabildiğince kartlarımı saklamaya çalışıyorum ki rakip bilmesin. Bir anda sürprizle karşılaşsın diye. Bakalım. Güzel. Tamam. Şöyle yaşlı cadı da atalım. Bu kraliyet devi destesi büyük ihtimalle. Deprem mi? Onu bilemedim. Soldan atacağım varili. Bırakırsa biz de vururuz oradan. Bırakmadı. Tamam, balıkçıyı bırakayım. Şimdi elinde balıkçı yokken keşke tek taraflı atak çıksaydı. Yani çift taraflı atak çok bize şey yapmadı. Değişik bir destesi var. Tabii ki elit barbarlarıma güveniyorum. Şöyle. Hatta şöyle de durduralım onu. Güzel. Tamam, bıst bıst bıst. Tamam. Güzel, planladığımız gibi iyi gitti. Şimdi sürprizimizi yapabiliriz. Ayımızı attık. Ve tek hamlede öldürdük. Onu görmedim ya. Ciddi misin? Oradan vuruyoruz biraz. Onu bırakayım mı? Onu bırakayım ama şöyle bırakayım arkadaşlar. Hani varil de gitsin orada vursun. Evet, istediğim buydu. Tersten hemen domuzları bıraktım. Kara Prens'i oraya bıraksın. Evet, zaten istediğimiz buydu. Şöyle uçan makina. Şöyle şok birliğini bıraktık. Elitleri bıraktım. İyi, bir tane elit yaşıyor. Çok güzel. Oh, oradan da uçan makine vurdu. Bence iyiyiz. Tamam, onu atabilir. Ben şuradan şok birliğini bırakacağım.
Çok güzel. İyi oyundu. Gayet güzel oynadık. Buradan döndüremezsin. Biraz ağlayalım. Nasıl kudurdu? Ben ona iyi oyundu yazıyorum arkadaşlar. O bana gelmiş yapıyor. Aa, öyle ağlarsın işte. Evet, 6528 kupayız. Aynen devam edelim. Yani iyi oyundu yazmışım. Sen de iyi oyundu. Bol şans yaz. Kapatalım konuyu. Sen bana yaparsan ben de kudurtur ağlarım seni. Evet, konuşurken mecbur binici bir tane vuracak. Normalde elit barbarı bir tık daha erken koyarsanız hiç vurmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok güzel. Vallahi bir tane elit. Abo, bir tane elite bakın. Mahvetti elit. O nasıl bir atak ya? Peki kendi bilir. Bu kadar riske giriyorsa o zaman biz onu daha fazla riske sokalım. Ne yapmaya çalıştığını tam anlayamadım ama. Çok iyi, çok iyi. Direkt devam. Ben oradan da yürürüm bu arada. Ölmeyecek o. Evet, çok güzel. Zaten hayal ettiğimiz de buydu. Yani çok saçma bir atak yaptı arkadaşlar. Dostum o olmaz ya. O çare olmaz sana. Ben sana söyleyeyim. Yani minyon sürüsüyle dondurma hata inanılmaz. Yani bu kupalarda böyle hatalar yok ya. Gerçekten skandal hatalar. Güzel. Çok hızlı bitti bizim için. Yani şöyle söyleyeyim. Ben geçen sezondan beri bu kadar bariz bir hata yapılan maç hani bana denk gelmedi. Bu inanılmaz bir hata yani. Minyon sürüsü dondurma. Belki bizim işimize gelir. Güzelce kupamızı da aldık. Klansız bir rakiple karşı karşıyayız. Evet, şimdi destemiz 4.5 olduğu için arkadaşlar ben genelde ilk hamleyi yapmıyorum. Yani normalde diğer destelerle yapabilirsiniz tabii ki. Yani 4 ortalamaya 4.1'e kadar ilk hamle yapılır ama yani 4.5 ortalamalı bir deste olduğu için gerçekten deste son dakikalarda iş yapıyor. Tabii az önceki maç gibi böyle rakip bariz bir hata yaparsa deli iş yaptığı oluyor.
Evet, bir rakibi bekleyelim bakalım rakip ne oynuyor. Ya bu destenin aslında ben desteği seviyorum. Rakibi şaşırtıyor ama destenin en büyük eksikliği arkadaşlar bina. Ben binayı çok özlüyorum. Hani bir Goblin kafesi kullanmayı seviyorum. Felaket Kulesi kullanmayı seviyorum. Felaket Kulesi de bayağı popüler aslında. Bu sezon da kimse kullanmıyor. Bu sezon yeni çıkan destelerden bir şey var. İskelet Kral Lavtası var. Bir dev mezarlık var. Yani o dev mezarlık destesi gerçekten çıldırtıyor insanı ya. Ya ben sırf şu destedeki yaşlı cadıyı o yüzden aldım. Ya köprüden dev atıyor. Mezarlık atıyor. Başka hiçbir şey yapmasına gerek yok. Eğer elinizde zehir, deprem tarzı böyle mezarlığın antisi bir kart yoksa dev ölene kadar bütün iskeletler çıkıyor zaten yerinde. Sonra uğraşıp duruyorsunuz ve kule gidiyor. Gitmese bile kulenin yarısını alıyor. 2000 hasarla dönüyor. Bir atakta. Yaptığı ne? Dev artı mezarlık atmak. Başka bir şey değil yani. Bir de bunu böyle cadıyla falan kombine ediyorlar. Oo, tersten hemen çık çık çık. Çık tersten ata. Orayı salacaksın mı? Ana. Sen ciddisin. Peki. Orası salınır mı ya? Nasıl bir atak şekli? Tamam, çok vurdu. O zaman biz atağa çıkalım. Domuzlar öne geçin. Güzel. Böyle bir alev topu. Ona da vursun. Şu an dönüyoruz. Çok savunabilecek gibi değiliz. Güzel atak yapıyor. Savunduk. Gerçekten yani süreyi oynadık. Domuzları falan koyacaktım artık. Domuzlara odaklansınlar diye. Bol şans diyelim. İyiydik, güzel yani. 6589 oluyoruz herhalde. Evet, çok iyi. Bir maça daha girelim. Ria geldi. 6590'dan. Güzel, hani aynı kupalarda eşleşmemiz. O kuleye vuruyor mu ya? Aynen. Boşuna kart atacaktım ha. Evet, varil elimizde yok. Hadi ama bu kadar vurdurmuyordunuz ya. Nasıl yaptınız bunu? Şaşırtıyorsunuz beni gerçekten. Varil son kart mı ya cidden? Tamam, bir alev topu atayım da dönsün.
Bu kadar da abartma ya. Destesi hızlı tamam da. Ya sürekli kart spamlıyordu. Ne geliyor? Şöyle atayım. Şok birliğini. Evet, güzel hızlı döndürüyor destesini. Şöyle bir alev topu. Tamam, onu bırakabilirim. Ya ben bir deste binasını görmek istiyorum. Binası yok galiba bunun. Allah işime gelir binam yoksa. Tamam. Evet, şöyle bir alev topu bıraktım. Şöyle de yuvarladık. Evet, geriden bir mega şövalye atalım. Bir megamızı görsün artık ya. Şöyle de uçan makina. Çok iyi bir roket attı be. Peki asıl sürprizim burada. Oo, o olmadı be. Dostum gerçekten sana helal olsun. Yani onu beklemiyordum. Son anda o elektro ruhla iyi savundu. Şöyle bir alev topu gönderdim. Evet, etkili oldu. Tekrar bir atağa çıkıyorum. Vurun oradan. Hiç vurmadınız mı ya? Ciddi misin?
Çok güzel. Oradan saldırıyoruz. Bir elit barbar hata. Fail atmış olmamalıyım ya. Tamam. Şöyle bir alev topu atacağız. Aynen. Vur oğlum oradan. Bir domuz daha. Onu yana attı. Bir alev topu döndürmem lazım. Hadi domuz. Evet, bu onun sonuydu. Kurtarmaz. Kurtarmaz seni dostum. İyi oyundu. Gerçekten güzel destesi vardı. Hızlı, etkili. Çok da iyi oynadı. Yani benim antimdi arkadaşlar. Çünkü ben 4.5 ortalamayım. O çok hızlı döndürebiliyordu. Ama ben iyi güzel savunma yaptım. İyi atağa çıktım. İyi destekledim. Ve sonunda 6600 kupayı geçiyoruz. 6619 kupayız arkadaşlar. Bakalım yerelde durum neymiş. Ben de bayağıdır kupa kasamadım. 300. falan mıyız? 338. İyi. Güzel arkadaşlar. Güzel kupa kastık. 6619 kupa. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz sevinirim. Videoya hiç beğeni gelmiyor. Kupa kastık bugün. Güzel bir hafta sonu. Biz de güzel maçlar çıkarttık. Hatta şöyle de rakiplerimize hızlıca bir göz atalım. Ria'yı görelim. Ria'ya bak, 7121 kupaya çıkmış. 7600. olmuş. Güzel bir profili var. Aynı şekilde bu da şampiyondan. Buna bakıyoruz. Bu 6933'te kalmış. Bu da sınırda kalmış bir rakip. Ve Kore'den bu da 7000 kupayı geçmiş. Yine şampiyonda olan bir rakibimizdi. Güzeldi arkadaşlar maçlar. Kanala abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz yorum da bırakabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.